كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Arkadaşlar bu işler sıkıntı. Mevzular derin. Mevzular çok derin. Ölüm geldiği zaman her şey bitecek arkadaşlar. Azrail aleyhisselam gırtlağımızı sıktığı zaman, her zaman söylüyoruz, insanın kalbi süngere benzer arkadaşlar. Süngeri suya batır sık ne çıkar? Su çıkar. Süngeri kana batır sık ne çıkar? Kan çıkar. İnsanın kalbi sünger gibidir. Azrail aleyhisselam kalbi sıktığı zaman kalpte ne varsa ağızdan o çıkacak. Akşama kadar küfreden, akşama kadar gıybet eden, akşama kadar sayan söven, ölüm anında kalbi sıkıldığı zaman onun ağzından küfür çıkacak be. 80 senelik hafız ölürken dedi ki ben Kur'an'ı inkar ediyorum dedi. Demek ki onun kalbinde ne varmış arkadaşlar? Küfür varmış. Ağza değil kalbe bakar Allah. Rabbim kalbimizi düzelsin. Amin. Amin. Adam gibi yaşa. Adam gibi öl. Estaizu billah bismillah. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. İbadet et, ibadet. Bu ayetleri kafanıza yazın. Allah aşkına söylüyoruz. Ya 1000 defa okuduk. Şu ayetleri ezberleyin, anlamlarını ezberleyin. Ama kime söylüyoruz? Kime söylüyoruz? Estaizu billah bismillah. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kâne yeksibun diyor Allah Celle Celaluhu. O gün bu elimiz ayağımız bizim hakkımıza şahitlik edecek ya. Şunlarla günaha girmeyelim. Günah yapmayalım. Günahlardan kaçalım. Uzak duralım. Yoksa ölüm anı geldiği zaman, bak az önce neyden bahsettik arkadaşlar? Kafirin ölümünden arkadaşlar. Gavurların ölümü öyle böyle olmayacak arkadaşlar. Müslümanın ölümü de ağır olacak. Ölüm çok ağırdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Azrail dedi. Ya dedi benim canım bu kadar zor alıyorsan dedi ümmetime ne yapacaksın? Ya Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Ya vefat ederken bile ümmetime diyor canını yakma diyor ya. Oho biz nere? Ne diyor Azrail Aleyhisselam? Ya Muhammed Aleyhisselam. Diyor ki bugüne kadar diyor senin canını diyor böyle hafif aldığım kadar kimsenin canını böyle hafif almadım diyor. Ölüm acıdır. Ama Müslümansa meyvesi tatlıdır arkadaşlar. Şimdi bir soru var, onun cevabını verelim. Ölmekte olan birinin diyor yüzü kararmışsa bu kimsenin imansız gittiğine mi alamettir? Bu soruyu çoğunuz merak ediyorsunuzdur. Hani ölen biri hani işte gözüm açık gitti, gözüm kapalı mı gitti, bilmem gülerek mi gitti. Şimdi bununla alakalı bir kimsenin imansız ölüp ölmediğini anlamak zordur. Bunu kimse bilemez. Bu ayrı mesele. Bir adam alnı secdede ölüp de kafir ölme şansı var mı arkadaşlar? Şans demem de kafir ölebilir mi? Ölebilir. Ölebilir.
Ama Rabbim Celle Celaluhu genelde biliyorsun bu televizyonlara, videolara çıkan böyle gayet düzgün temiz insanlar görüyorsun değil mi? Secdede vefat ediyor. Adam camide, pirifani, yaşlı dede bakıyorsun secdede vefat ediyor. Bu herkese nasip olmaz. Mealciler namaz kılıyor mu? Kılıyor. Deistler. Adam deist, peygamberi inkar ediyor, namaz kılıyor ama. Ben Allah bilirim diyor, gerisini bilmem diyor. Namaz kılıyor ama bir de. Değişik değişik adamlar var. Neyse gelelim mevzuya. Bak şimdi. Ölmekte olan birinin yüzü kararmışsa bunun diyor imanlı ya da imansız öldüğünü söylemek zordur. Ama iyi dinleyin burayı şimdi. Hepinizin illaki yakını makını, teyzesi, amcası, halası, dayısı söylüyor. Rabbim herkese hayırlı uzun ömür versin. Amin. Amin. İmam-ı Gazali Hazretleri şöyle buyuruyor. Eğer ölünün, iyi dinle burayı Müslüman, eğer ölünün ağzından tükürük akmış, dudağı sarkmış, yüzü kararmış, gözü dönmüş ise bilin ki o kişi şakidir. Ne demek arkadaşlar şaki? Eşkıya. Ahiretteki şekavetini görmüştür. Aman ya Rabbel alemin. Ahiretteki ahvalini gördükten sonra diyor onun diyor şekli şemali kaymıştır. Peki hepiniz, çoğunuz belki hepiniz demeyeyim mi, çoğunuz görmüşsünüzdür. Müslüman gibi ölenlerin, şehit ölenlerin yüzü nasıl oluyor arkadaşlar? Tebessüm ediyor. Ya bugün internette mi gördüm? Bir haber yerinde gördüm. Filistin'de bir tane şehit. Ya adam, ben dedim ya şaka bu dedim. Böyle bir şey olamaz dedim ya. Resmen bildiğin gülüyor ya. Normal insan gibi gülüyor. Hani biraz vefat edenler mesela Abdülmetin Hoca, Rabbim şefaatine nail eylesin. Amin. Amin. Rabbim makamını âli eylesin. Amin. Amin. Onu biliyorsunuz mesela tabutta yüzü kısmını açtılar onun. Mübarek böyle hafif tebessüm ediyor. Gördünüz değil mi onu arkadaşlar? Hafif tebessüm yani. Ama şimdi bugün gördüğüm benim bildiğin ya dedim bu herhalde numara falandır herhalde. Tövbe aşağı yani. Şey olmak için değil. İlk defa böyle gördüm. Ya normal gülüyor kardeşim adam. Burnuna pamuk yapmışlar. Başını sarmışlar. Cenaze şeyi her şeyi yapmışlar. Tam cenaze şeyi yani. Fotoğrafta sadece adamın yüzü gözüküyor ama ya buna benzer çok görüyoruz. Adam gülüyor. Vefat etmiş ama gülüyor. İşte niye gülüyor? Gideceği yeri gördü. Arkadaşım gideceği yeri gördü. Temutune kema te'uşun. Yaşadığınız gibi öleceksiniz. Men kâle âhiri kelem la ilahe illallah dehalel cenne. Men kâle âhiri kelem, kimin son sözü la ilahe illallah olursa o cennete girdi. Bak hadis-i şerif bu ha. Girdi. Muhammed Mustafa diyor aleyhissalatü vesselam. Girecek, giriyor değil, girdi diyor. Ama işte ona göre bir hayat yaşamak lazım. Senin ölün nasıl olacak? Benim ölüm nasıl olacak? Çöpten mi toplayacaklar? Yerden mi kazıyacaklar? Nasıl öleceğiz biliyor muyuz? Adam gibi yaşa, adam gibi öl.
Allah de Celle Celaluhu. Müslüman gibi yaşamanın tek şartı arkadaşlar, bir sünnet, bir hadis-i şerif, bir ayet duyduğun zaman hiçbir şey yapamıyorsan ya Rabbi bana bununla amel etmeyi nasip eyle de ya. Amin. Amin. Hazreti Ömer radıyallahu anh Bakara suresini kaç sene ezberledi arkadaşlar biliyor musunuz? 8 senede. Hazreti Ömer radıyallahu anh 8 senede ya. Ama sebep ne? Bir ayetle amel etmeden ötekine geçmiyordu. Biz bugün Elhamdülillah Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ne oluyor? Ne okuyorsun sen? Elhamdu lillahi Rabbil alemin derken ne diyor Allah Celle Celaluhu? Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Elhamdu lillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Rahmandır, Rahim'dir. Esirgeyendir, bağışlayandır. Rahman sıfatını dünyadaki herkese, o sıfatla herkese muamele ediyor. Ama Rahim sıfatıyla sadece mahşerde Müslümanlara. Bilmiyoruz. Yaşayamıyoruz. Ölümümüz hiç hayırlı olacak gibi durmuyor. Benden söylemesi kardeşler. Adam gibi yaşayalım. Adam gibi ölelim. Cesedimiz yakışıklı olsun. Tabii. Ya Allah Allah. Ya kardeşim adamlar söylüyor. Adamın diyor Allah dostu, evliya diyor. Adamın diyor işte cenazesini taşıyacağız diyor. Oldu işte tabut açıldı, kefen açıldı, bir bakıyorsun yüzü olduğu gibi duruyor diyor ya. Ama işte ona göre.